Evet arkadaşlar, bugün 14 Temmuz 2020 Salı, Mustafa Kadir Atasoy Beyefendi ile söyleşimizin ikinci bölümü. Evet Mustafa Bey, Bill Clinton'da kalmıştık birinci bölümün sonunda, oradan devam edelim.
Bill Clinton Georgetown Üniversitesi'nde Senatör Fulbright'ın yani üniversitede okurken Senatör Fulbright'ın asistanı oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bizim bu müfredat anlaşmasını yapan Fulbright mı?
Ne anlaşması?
Bizim bu 1950'lerde Amerika'da, bizim bu 1950'lerde geliyor mu?
Ses kesildi. Tabii Fulbright çok önemli bir isim. Bizde mesela Fulbright bursu verilir.
Evet. Evet.
Yetenekli gençler Fulbright bursu ile Amerika'da eğitim alırlar. Sonra da çok önemli mevkilere gelirler. Yani bu da bir şey, okunması gereken bir konu. Çünkü Clinton'ı ilk keşfeden Senatör Fulbright'ı. Ben otobiyografisini okumuştum. Diyor ki yani çok berbat berbat bir diyor valiydim diyor.
Evet.
Bütün arkadaşlarımı kırdım diyor.
Evet.
Ondan sonra tekrar kazanıyor ve zaten Amerika'nın yani çok genç yaşta başkan seçilen birisi biliyorsunuz. 8 yıl başkanlık yaptı. Ama şu var yani Clinton yetiştirilmiş birisi. Benim o okumalarımda gördüm.
Evet.
Zaten yani bunu birçok kişi için söyleyebiliriz.
Yani böyle büyük bir gücü tesadüflere bırakmıyorlar.
Putin için de söyleyebiliriz. Putin için de söyleyebiliriz. Yani hepsinin bir devlet geleneği var.
Evet. Sesim geliyor mu?
Geliyor. Benim sesim geliyor.
Evet. Geliyor, tamam.
Yani bu tabii şu anda hani çok daldan dala atladığım gibi oldu. Bunların hepsini toparlayacak olursam şimdi bir Fatih Sultan Mehmet'le başladık. Yani Fatih de yetiştirilmiş birisi. Yani çok iyi yetiştirilmiş birisi.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir nokta. Yani Fatih'in nasıl düşündüğünü bizim anlamamız gerekiyor.
Evet.
Yani neden mesela o fetih politikasını iyi analiz etmemiz gerekiyor. Niye işte 1461'de Trabzon Rum İmparatorluğu'nu aldı. İşte gitti Bosna'yı fethetti. İşte gitti Kırım'ı aldı. İşte şeyi aldı. Mora'nın fethi var değil mi? Yani bu yani fetih politikasını mesela çok farklı aksettirenler var. Ya işte Osmanlı tarihi boyunca işte yağmalamıştır, şey yapmıştır, işgal etmiştir. Şimdi bunlar tabii tarih okuması yapmayan kişilerin yorumları. Yani bunu ben bir iktisat profesöründen dinledim, itiraz ettim. Bana faşist işte otur falan dedi Atahome'da 2006 yılında. Ya dedim ki yani şimdi eski çağlarda siz eğer güçlü olmazsanız, güçlü bir ordunuz yoksa sizi işgal ederler ve ailenizi şey olarak, köle olarak kullanırlar.
Evet.
Biz bunu 21. yüzyılda daha görüyoruz değil mi? Devleti olmayanların durumunu 21. yüzyılda dahi görüyoruz. O yüzden her vatandaş Türkiye'de kendi ülkesi için neler yapabileceğine dair bir tefekkür içerisinde olmalı. Yani kendi çocuklarımızı nasıl yetiştireceğiz?
Evet.
Bakın Allah razı olsun 15 Temmuz'da sokağa çıkıp ülkesini müdafaa eden, insanları yetiştiren ana babalardan.
Evet.
İşte onların arkasında da bir şuur var.
Amin.
Onları yetiştiren bir şuur var. Yani şimdi Clinton'dan bahsettik.
Evet.
İşte mesela oğul Bush'u yaşadık. Şu anda hani genç arkadaşlar varsa bizi dinleyen, yani yakın zamandaki Amerikan başkanlarından işte George Walker Bush, babası da biliyorsunuz hem istihbaratçıydı hem Pekin'de büyükelçilik yaptı. Yani oğulların öteki oğlu da valiydi. İşte bu
Evet.
öteki oğlu da Florida valisiydi.
Evet.
Jeb Bush muydu? Yani
Evet, Jeb Bush.
şimdi işte mesela değişik şeyler var. Siyasi modeller var. Mesela nedir? Zengin iş adamı ve futbol kulübü sahibi. Mesela nedir? İşte Cem Uzan değil mi? Türkiye'de çok büyük oy aldı. Çok esasında çok başarılı oldu o siyaset siyasında.
Evet.
Efendim Berlusconi mesela. İtalya'nın en zengin adamıydı. Kişisel serveti 10 milyar dolar civarıydı. İşte Milan kulübünün sahibiydi değil mi? Şimdi de şeyler var.
Evet.
Mesela bu magazinciler mesela belki gelecekte bunları göreceğiz. Mesela Ukrayna'da Cumhurbaşkanı bir komedyen oldu.
Evet.
İşte efendim
Ronald Reagan bir kovboy filmlerinde oynayan bir aktördü.
Ronald Reagan evet
Arnold Schwarzenegger Florida valisi oldu galiba.
valilik yaptı. Valilik yaptı tabii.
Evet.
Belki Reagan ilk örneklerinden birisi tabii.
Evet.
Yani tabii yani bunları iyi analiz etmek lazım. İşte Türkiye'de mesela medyada çok önemli kişiler var. Özel olarak yetiştirilmiş kişiler de olabilir bunların arasında. Bunları iyi takip etmek, iyi analiz etmek gerekiyor.
Evet.
Aynı mesela Kim Kardashian'ın bugün Amerika'daki hapishanelerde kötü muamele gören mahkumların haklarını müdafaa eden ve hukuk fakültesinde tahsil gören birisi olmasından hareketle onun da ileride bir siyasi figüre dönüşebileceği okumasını yapalım. Yani biz kendimiz, dünya bir yere doğru gidiyor.
Evet.
Biz kendi modelimizi, sizin biraz önce işaret ettiğiniz nokta, biz yani şimdi orada bir şey yapıyoruz tabii. Bir teşbihte bulunuyoruz. Yani 4 tekerlekli arabaya tekerleksiz araba veya 6 tekerlekli araba. Yani bunu düşünmek, işte kreativite dedikleri bu.
Evet.
Yani hiç kimsenin düşünmediği şeyleri düşünebilmek.
Bir de referans olarak Kendi manevi ve milli değerlerini almak bunu yaparken.
Yani Tabii. Tabii ki. Biz şimdi
Ben bununla ilgili bir örnek vereyim size. Müsaadeniz olursa 2 dakika.
estağfurullah.
Şimdi Osmanlı evleri vardır, sokaklar da iki katlıdır. Yanında bir bahçesi vardır. Pardon. Bahçenin duvarı yüksektir. Dışarıdan görünmez.
Evet.
Bitişik nizam olsa da bahçeye yanındaki evin bahçeyi gören cephesinde penceresi olmaz. Eve girersin, 2-3 tane bir sofa olur. 2-3 tane oda. Yukarıya çıkarsın. Orada da 2-3 tane oda, yatak odası. Üst katta küçük bir balkon olur. Tamamen kendi milli öz değerine göre yapılmış bir mimari. Burada nasıl yaşanıyor? Eve gelin geliyor, torunlar oluyor. Artık büyükler vefat ettikten sonra kardeşler aynı evde oturuyor. Büyükler vefat ettikten sonra en büyük kardeş o evin sahibi oluyor. Diğer kardeşlere başka ev yapılıyor. Yani bir birlik, beraberlik, bereket var.
Evet.
Apartman kültürü nereden geldi bize? Batı'dan geldi. Apartman kültürünün gelmesiyle bu otomatikman öz değerlerimizden soyutlandık. 1+1, 1+0 daireler çıktı. Büyüklerle birlikte oturma kültürü ortadan kalktı. Bunun sonuçlarını hep birlikte aşağı yukarı 50 yıldır yaşıyoruz ülkemizde. Burada tanımlayandık. Osmanlı zamanında bu mimariyle biz tanımlamıştık. Yani Rahmani toplum mühendisliği yapmıştık.
Evet.
Tanımlamıştık. Daha sonra tanımlanmışı ithal eden olduktan sonra gelinen sonuç ortada. Aynı şekilde bu kendi kültürümüzün dışında Avrupa'dan aldığımız medeni hukuk olsun, ceza hukuku olsun, bu hukuk normları da yine oraların kültürüne göre yazılmış, uyarlanmış yasalar. Bizim kendi milli öz değerlerimiz haricinde oradan bir tanımlama getirdiğimizde bunların kötü sonuçlarını görüyoruz ve şikayet ediyoruz. Ama biz tanımlama yapmıyoruz.
Tabii. Tabii.
Böyle de bir sorun var.
Yani bizdeki eğitim sistemi de şunu ezberletiyor. İşte Medeni Kanunu İsviçre'den aldık. Ceza Kanunu İtalya'dan aldık. Yani bunu ezberledin mi? Yani bu şey hani ezberci eğitim diyorlar ya.
Evet. Evet.
Yani birazcık şimdi bugün kırmamız gereken şey bu. Yani bugün bizim kime güleceğimize, kime ağlayacağımıza, ne içeceğimize, ne yiyeceğimize, nasıl konuşacağımıza, Başkaları karar veriyor. İşte attığımız her adımda kültüre dair bir düşünüşe sahip olmamız bunun için önemli.
Maalesef öyle. Evet.
Yani mesela şimdi otomobillerden örnek vereyim. Otomobil icat edildi.
Evet.
Şimdi dünyada işte Fransız otomobilleri var değil mi? Efendim İngiliz otomobilleri var. Gerçekten Batı ülkeleri çok güzel otomobiller ürettiler. Bir Uzak Doğu firması bir jip yapmıştı. Ön o ızgarası aynı şeye benziyor, BMW'ye benziyor. Çok iyi bir firma esasında ama onu taktı. Yani onu örnek aldı. O kadar yanlış bir şey ki. Yani sen markanı böyle güçlendiremezsin.
Evet.
Ama mesela İtalyanların ürettikleri otomobillere baktığımız zaman hepsi sanat eseri gibi. Yani Maserati var, Ferrari var, Lamborghini var, Alfa Romeo var.
Evet.
Bugatti bile sahibi, kurucusu İtalyan, Fransız otomobili yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü burada bir kültür şuuru var. Bu kültür şuuru gotik mimari 1100'lerde Fransa'da doğduğu zaman 1140'ta Saint-Denis Katedrali'nin batı cephesi tamamlandığı zaman kabul edilir doğuşunu.
Evet.
Gotik mimari İtalya'da yayılmadı. Yani Siena Katedrali var, işte Milano'da Duomo var.
Evet.
Daha güneye inmedi yani şeyden, Siena'dan. Neden? Yani diyor ki o bize ait değil diyor. Bize ait değil diyor. Bizim şeyimiz farklı. Yani biz farklıyız.
Evet.
İtalyanların ataları tabii İtalya bugünkü siyasi birliğine çok geç kavuştu. Yani 1860'larda kavuştu ama yani o zamanki atalarında kültür şuuru vardı. Şimdi biz önümüze konanı aynen yiyoruz.
Evet. Evet.
Yani biz demiyoruz ki ya bu mesela bir Brezilyalı da bunu bu şekilde yapıyor. İşte Amerikalı da bu şekilde yapıyor. İşte bir İsveçli de bu şekilde yapıyor. O halde bizim bunu üreteceksek, eğer üretici pozisyondaysak, yani aynı o Uzak Doğu otomobil firmasında olduğu gibi, yani bizim buna kendi izimizi bırakmamız lazım. Yoksa bu tarihi açıdan çok değeri olan bir şey olmayacak.
Evet. Evet.
Yani bu mesela işte bu şeylerde tüketim kültüründe dikkate almamız gereken bir konu. Bu konuda yani aklımıza gelebilecek her alanda, mesela turizmle ilgili konuşabiliriz. Ben Turizm Bakanlığı'nda uzun yıllar çalıştığım için bu konuda çok rahat örnek verebiliyorum.
Evet.
Ya otellerin ismi, menüleri olduğu gibi yabancı, yani çok azı dışında. Ya bu hoş bir şey değil ki. Adam eğer Fransız usulü bir şey yemek istiyorsa bunu Fransa'da yemek ister. Yani genel olarak tabii ki olabilir. Türkiye'de tabii ki Fransız restoranı olacak, İtalyan restoranı olacak ama yani bunun, yani herkes mi buna özenir? Yani siz kendi kültürünüze neden sahip çıkmıyorsunuz?
Evet.
Yabancı isim neden veriyorsunuz? Otellerinizi neden Bu kadar yani taklit bir kültür üzerine inşa ediyorsunuz. Yani bu çok sağlıklı bir şey değil. Yani
Birileri, yani bir güç, birileri bu tanımlamayı oluşturup bütün dünyayı pazarlıyor
evet.
diyebiliriz.
Tabii bu bir kültür. Yani bu biz neden diye soruyoruz ama aslında bu çok açık, ortada olan bir şey.
Evet. Evet.
Bunu bir marifetmiş gibi yapanlar da var yani. Bunu bir yani kendilerini belki ait hissetmiyorlar bu ülkeye.
Evet. Maalesef.
Tabii bu bizim istediğimiz bir şey değil. Devlet bu konuda tedbirler alabilir. Yani mesela ek vergiler konulabilir. Bazı düzenlemeler yapılabilir. Bunlar işte aynı Ayasofya'da olduğu gibi. Hani devletin egemenlik hakkı var. Yani bugün şey tartışılıyor. Dünyada işte otoriterlik tartışılıyor. Biz çok şükür yani Türkiye'de otoriter bir rejim altında yaşamıyoruz. Türkiye çok özgür bir ülke.
Evet. Evet.
Yani herkes kendini ifade edebiliyor. Hani biz bu ülkeye ne hizmet yapabiliriz? Okumuş kişiler olarak ülkemiz için neler yapabiliriz? Bunu düşünmemiz lazım.
Evet. Şimdi bu bir örnek verelim. Son zamanlarda Van kahvaltısı çıktı.
Evet.
Van kahvaltısı. Aslında bizim öz değerimiz ama adam gelmiş bunu 70 çeşit getirmiş koymuş. Tamamen israfa yönelik.
Evet.
Şimdi biz bunu nerede görüyoruz? Biz bunu Avrupa şatolarında, kral sofralarında görüyorduk. Hatta bunlar bir de haznesi olur. Yerler. Bir tüy sokup çıkarırlar, tekrar yerler. Böyle bir kültürleri vardı. Şimdi tamam bizim öz kültürümüz Van yöresinin kahvaltılıkları ama getirip siz bunu bu şekil bir masa yaptığınızda hem israf oluyor, çöpe gidiyor.
Evet.
Yani kültürümüzü oluştururken de bir kimlik bunalımındayız.
Evet, tabii ki. Tabii ki.
Bir kimlik bunalıma girmiş.
Yani bizim
Yani Avrupa şatosunun masasını getirmiş oraya. Yanına da üzerine de Van yöresinden kahvaltılar koymuş. Bir de yer sofrasında yapmış mesela.
evet.
Böyle bir karışık bir kültürün içindeyiz. Bir de insanımıza 100-150 yıldır bir aşağılık kompleksi pompaladılar. Galip gelenler. Bunlar içimizde de vardı, dışarıdan da vardı. Bir aşağılık kompleksi pompaladılar.
Bir de şeye değinmiştiniz, SİHA'lara. Şimdi SİHA'ları, İHA'ları bir Türkiye'nin en zengin grubuna parayla yaptırabilirdiniz.
Evet.
Ama bunu bir milli bir insan yaptı Selçuk Bayraktar. Devlet Başkanımızın da damadı. Yapmasından ziyade Selçuk Bayraktar'ın bir kültür altyapısı oluşturmaya çalıştığını gördüm. Ben orada çok müşahede ettim bunu. Teknofest diye bir şey başlattı. Türkiye'nin her tarafından okullardan çocukları getiriyor. Çocuklara bir hayal pompalıyor. Sen bunu yapabilirsin. Bak biz yaptık.
Evet.
Çalış sen de yap. Bunu bu zamana kadar hiç kimse yapmadı. Ben bu yüzden Selçuk Bayraktar'ı çok takdir ediyorum. Yaptığı SİHA'lardan daha önemli bir görev yapıyor Teknofest'le.
Evet.
Yani kültür altyapısını oluşturduğu zaman bunun belki on binlerce Selçuk Bayraktar ortaya çıkacak.
Tabii ki.
Ama bunu daha önce okullarımızdaki ezberci eğitimle artık eğitim politikalarıyla
Gençlere model olacak bir kişi.
evet,
İşte yani bizim şeylerimiz kim? Kahramanlarımız kim? İşte kahramanlarımız bunlar.
evet,
Şimdi Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürü bundan 10 yıl kadar önce dedi ki çocukların okula Spider-Man ve Superman çantası yerine Keloğlan ve Nasrettin Hoca çantasıyla gelmesini isterim falan, öyle bir şey dedi.
evet,
Adamı linç ediyorlardı. Bu televizyonda büyük kanallardan birisinde hakaret etti birisi. Belki hatırlarsınız, isim vermeye gerek yok. Bir sinema sanatçısı. Şimdi yani adamın dediği çok doğru. Yani biz
evet, mantıklı bir şey.
bakıyoruz işte çocuklar şimdi şeyle dolaşıyorlar. İşte bu işte Superman kıyafetleri dolaşıyorlar. Batman kıyafetleri dolaşıyorlar. Yani dolaşabilir tabii, bir şey demiyoruz ama yani sen de üret. Yani sen de üret.
Tabii.
Yani bunu niye garip karşılıyorsunuz? Yani bunu teşvik etmek gerekiyor.
Bir de çok zengin bir kahramanlık tarihin var.
Tabii ki bizim kahramanlarımız gerçek.
Onlarınki hayal ürünü.
Bizim kahramanlarımız gerçek.
Gerçek. Gerçek kahramanlarım var.
Mehmet Selahattin Şimşek rahmetlinin bir sözü var. Hep çocukken okumuştum. Hep aklımdadır. Deha imkansız zannedilen de mümkünü görebilmek demektir. Gemilerin karada da yüzebileceğini sezmek Mehmetlerden birini Fatih yapar diye bir sözü var.
Evet. Evet.
Şimdi hakikaten yani önemli olan işte o gerçek kahramanları anlayabilmek, yeni kahramanlar yetiştirebilmek.
Evet.
Çünkü Buna ihtiyacımız var. Bu yani belki kültürle ilgili konuşuyoruz. Siyasetten, tarihten bahsettik, mimariden bahsettik ama işte her şeyi kültür olarak tanımlayabiliriz. Yani bir devlet adamı, şimdi sinema mesela değil mi?
Temeli kültür aslında. Evet.
Kültürün bir dalı yani işte sinemadan bahsedelim. Şimdi baktığınız zaman dünyada Yahudiler bu İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudilere karşı yapılan katliamlarla ilgili sayısız film ürettiler. Sponsor oldular ve çoğu Oscar ödülü kazandı. Ve gerçekten başyapıt olan eserler
İnsanları ağlattılar.
hani ve her sene mesela bu yani bu işte Oscar'ları takip edenler iyi bilirler. Yani orada bir şey var. Bir anlayış var yani. Bu konuda her sene bir film üretmek. Yani bunu sakın, yani bunu unutturmamak üzerine. Hatta mesela bu şeyin bir filmi vardı. Kate Winslet'ın Okuyucu muydu ismi filmin? Okuyucuydu ismi. Orada mesela biraz hafifletiyor. İşte Nazileri biraz daha böyle şey gösteriyor gibi bir algı oluşturuldu. Filmin mesela o film çok başarı kazanamadı. Yani sadece birazcık böyle işte kadın okuma yazma bilmediği için bazı şeyleri hani yaptı.
Evet.
Yani insanlar da hani belli akımlara kapıldılar şeklinde bir mesaj verdiği için
Evet.
o film mesela çok başarılı olmadı. Yani kültür siz eser ürettiğiniz oranda aktarılan bir şey. Şimdi yine bir başka film var. Bu Tom Cruise'un oynadığı. Irak Savaşı'ndaki tecavüzlerden bahsediyor. Yani Amerikan ordusundaki sapıklardan bahsediyor. Ruh hastalarından bahsediyor. Filmin ismini hatırlamaya çalışıyorum. Yazımda yazmıştım onu. Bu şimdi bir adam şey yapıyor. Aklıma gelecek film. Bir adam işte uzaktan ne diyorlar? Suikastçı, sniper işte vuruyor parkta oturan dört kişiyi. Şeyi çağırıyorlar. Bu Tom Cruise'un Jack Reacher filmin ismi.
Ha, Jack Reacher.
Serisi de var.
Evet.
Jack Reacher diyor ki bakın diyor, filmi anlatmayayım. Diyor ki insanlar diyor dört nedenden diyor asker olur diyor. Dört sebeple asker olursunuz. Bir, baba mesleğidir diyor.
Evet.
İki diyor vatanseversinizdir diyor. Vatanınızın Korumasına çalışırsınız diyor. Onurunuza düşkünsünüzdür diyor. 3, çok iyi para veriyorlar diyor. Yani çok Iraklısın yani iyi para veriyorlar.
Evet.
4 diyor, siz diyor adam öldürmekten, tecavüz etmekten, sapıklıktan hoşlanıyorsunuzdur diyor. Askerlik size diyor yasal olarak adam öldürme imkanı verir diyor. Zevk alırsınız. Yani orada mesela masum bir sivili öldürmekten zevk alabilirsiniz. Bu mesajı Hollywood veriyor. Şimdi biz Batı'ya hep şey yapıyoruz ama işte yani bu mesela bizim sanatçılarımızın, bizim kültür adamlarımızın hani yakın zamanlarda yaşadığımız hadiselerle ilgili üretim yapmaları gerekiyor. Şimdi o kadar ince bir şekilde o mesajı veriyor ki yani düşünebiliyor musunuz? Adam yani bir Hollywood yapımı diyor ki işte diyor askerlik diyor insanlara diyor yasal olarak adam öldürme zevkini tattırıyor. Hakikaten de birçok video izledik değil mi?
Evet.
Yani 2001'den beri dünyada meydana gelen hadiseleri görelim.
Tabii canım.
Yani bugün mesela şey tartışılıyor. Efendim masallarda, geçen televizyonda izliyorum. Masallardaki şiddet unsurları işte neymiş? Bir masalda işte bir hayvanı öbür hayvan yiyor muymuş? Neymiş? Yani şiddet bu masalları diyor tekrar şey yapalım diyor. Ele alalım diyor. Yeniden yazalım diyor. Yani Grimm kardeşleri, Hans Christian Andersen'i yani Avrupa masallarında mı yeniden yazıyor da biz şimdi şeye mi kaldık? Kendi masallarımızı gözden geçireceğiz.
Yani.
Halbuki
Ve televizyonda 24 saatin 20 saati şiddet var zaten.
meydana gelen hadiselere bakın. Yani Irak'ta, Orta Doğu'da meydana gelen hadiselere bakın.
Evet.
Bunlar gerçek haberlere bakın. Bunlar gerçek masal değil.
Tabii canım.
Bizim bunu o zaman yani değerleri yeniden inşa etmemiz, yeni bir insanlığı inşa etmemiz için kendi özümüze dönmemiz gerekiyor. Bizim İslam'ın ölçüsü olan insanın eşrefi mahlukat olması anlayışını göz önünde bulundurarak hareket etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bizim bugün bakıyoruz dünyada öyle veya böyle 2 milyara yakın Müslüman var değil mi?
Evet.
Ve baktığımız zaman nüfus artışı en fazla olan grup bu grup. <coughs> Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara nasıl tesir etmiş?
Evet.
Bizim peygamberimiz haşa Tanrı'nın oğlu değil. O bir insan. Allah'ın kulu.
Evet.
İslamiyet'i, Kur'an-ı Kerim'i hayatında yaşayarak insanları etkileyebilmiş. Yani bundan çıkacak mesaj şu. Biz insan olarak peygambere benzeyebiliriz.
Benzediğimiz zaman başarılı olabiliriz. Çünkü şeyden işte sabah evden çıkarken dua ediyor.
Evet.
Diyor ki saygısızlık etmekten ve saygısızlığa uğramaktan sana sığınırım Allah'ım. Yani Ümmü Seleme'den rivayet edilir. Yani insanların kalbine dokunan bir kişiden bahsediyoruz. Bugün biz peygamber ahlakına ne kadar, onun ahlakına ne kadar yakınız? Bunu hepimiz kendimiz sorgulamamız gerekir. İnsanlara ne kadar dokunabiliyoruz? Yani biz bunu yaptığımız ölçüde kendi dünyamızı inşa edeceğiz. Düşündüğümüz ölçüde, tefekkür ettiğimiz ölçüde kendi dünyamızı inşa edeceğiz. Tabii ki ecdadımızın yaptığı eserlerde bize örnek olacak çok şey var. Orada belki işte ilk videoda biraz heyecanlıydık. Bu Divri'den bahsediyordum. Yani Avrupa'da o dönemde onunla yarışacak çok fazla sayıda form eser yok.
Tabii canım.
Yani farklı farklı bir eser. Yani hakikaten. Yani bizde mütevazılık var. Esasında bizim inancımızda mütevazılık var. Hani öte yandan bir şey yaptığımız zaman da bir mesaj vermemiz de gerekiyor çocuklarımıza. Yani kendimizi hatırlatmamız gerekiyor. İşte o yüzden işte hatırlatma için şehir kültüründen yine bahsettik. Şehirler neyi hatırlatırdı? İşte bizim Necip Fazıl'ın şiirinde söylediği gibi deryada sonsuzluğu fikretmeye ne zahmet. Al sana sonsuz derya gibi Karacaahmet, göbeğinde yalancı şehrin sahici belde. Sor ona gidenlerden kalan şey neymiş elde. Yani bizde şehirlerimizde mezarlıklar vardı değil mi?
Evet.
Mezarlıklar ölümü hatırlatırdı. Ne bileyim camiler vardı. Şehrin merkezinde cami vardır. Şimdi bu Çekoslovakya'nın son yani Çek Cumhuriyeti ve Slovak Cumhuriyeti olarak ikiye ayrıldı.
AVM'ler var.
Son Cumhurbaşkanı ayrıldıktan sonra da Çekya'nın Cumhurbaşkanı oldu. Václav Havel bu Creative Europe Forum'da bir konuşma yapmıştı. Onu ben yazımda konu edinmiştim. Diyor ki işte Prag'da diyor bir şey var. Ben Çek tarihiyle ilgili bir kitabım var. Çekya uzmanlığım var yani. O konuda örnek vermek istedim o yüzden.
Evet.
Diyor ki işte Prag'da bir katedral var biliyorsunuz. Saint Vitus Katedrali. <coughs> Şimdi bu mesela ilk önce bu anlatayım bu konuşmasını. Ondan sonra yine kültür politikası ile ilgili birkaç örnek vereceğim buradan.
Son 2,5 dakikamız kaldı. Ona göre toparlayalım.
Evet. Tamam.
Hı.
Diyor ki o diyor üzerinde bir sürü süs var diyor. Çok gereksiz şeyler var diyor. Yani bu insanlar bunu neden yaptılar? Ama orada diyor bir şey var. Yani bizim şehrimize ruh veren bir yapı var diyor.
Evet. Evet.
Şimdi, mabede verdiği anlam bu.
Şimdi diyor çok anlamsız binalar yapıldı. Şehir genişledikçe diyor artık böyle hangarlar yapıldı. Biçimsiz, ruhsuz binalar yapıldı diyor. Bu da diyor bize diyor komünizm döneminde diyor varlığın düşünceden önce olduğu anlatılırdı diyor. Ama düşünce varlıktan öncedir. Yani aslında o sözü söylemek için de diyor düşünmek lazım falan diyor.
Evet.
Yani aslında orada bir tekrar tabii kendi inançlarına dönüşü ifade etmek istiyor. Yani şeyde, yani komünizm dönemindeki anlayıştan tekrar Hristiyanlığa da bir tabii Hristiyanlığa dair bir heyecan da yaşadı. Ama bugün tabii ki Avrupa'da en fazla ateist nüfusa sahip ülke.
Evet.
O ayrı mesele. Şimdi konuşma biteceği için şeye girmeyeyim. Diğer kültür politikasıyla ilgili.
Bir dahaki bölümde yapalım bunları. Bir dahaki söyleşimizde devam edelim.
Allah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı
Yeni bölümlerde görüşmek üzere diyelim.
görüşmek üzere.
Arkadaşlarımıza da iyi akşamlar diyelim. Son sözlerinizi alayım.
Herkese çok selamlar. Tekrar 15 Temmuz'u analım. Yani Türkiye çok büyük bir badire atlattı. Allah bir daha böyle akılsızlıkları ülkemizde göstermesin.
Amin. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.